Der eder ki yaşam, sistem olarak gözün kör olmayacağı bir şarkıyı okumaya başlayalım. Sistem olarak kol sahalanışlarındaki şarkıyı okumaya başlayalım ve dünya insanlığına izah edelim. Buyuran ilim olan ve hakim olan kim varsa geçişini yaptığında burada bütün kökleriyle göz, söz, öz gücünü tohumlayacak ve yoğunluğunu kayıtlayacak. Hava, su yaşamın ilmi midir? Mutlaka hava, su yaşamın ilmidir. Nesiller boyu havayı hak etmek istedik ve suyu kodladık ama ateşi anlatmadık. Ateş, kili, kumu aşan, ilmin kapısını bulan ve tohum olanlarda tüm insanlığı çalıştırır. İşte tüm insanlığı çalıştıran ateş, yaşamları kodlar ve kulluk kapısında sır olan ilim bütüne kült olur ve yangınlar olur. Bugün dünya insanlığı yangınları hakkı, hakikiyeti dinleyip anlatmaya çabalıyor. Yangın yarınlar için, kutsal şavkın kodlanması için ve yoğunluğu kayıtlamak için mutlaka şarttır. Ama yanan her ne varsa yaşamı kodlamak için yanar. Yaradan yağmur olup yağdıkça o yağmur ilmin hareketinde yangınları kodlar ve som sır olan ilim sınır aşar ve yağmuru kodlara kayıtlar. Yangının sırrı budur. Emre itaatle planeti kodlamaya gelenler bugün dünya insanlığına güç katmak üzere bu yoğunlukları kayıtlıyorlar. Nesillerin kültü olan ilim mutlak kurulların kayıtlanmasında şavk oluşturuyor. Dünyanın sıla özlemi vardır. Her insan kendi yolunda kök sahalara iner ve sılayı kodlar. İyi bir tohum, iyi bir ilim ve iyi bir şarkı olur. İşte insan saltanatın sahasında kendini kodladığında kendi olur ve dünyayı korur.
Hologramdan ötede bir şavk mutlak kurulları kodladığında şavkın şer olan kelamından aşıp yağan ışığa kaynak olur ve siyah renk bütünün kültü olur. Dünya insanı iyi anlasın ki siyahın ilmi, bütünün kelamı ve hakikiyeti tüm zamanların kontrolünde son sözün söyleneceği gücü tahdissiz olarak insanlığa gerçek ilim olup kayıtlar. Şimdilik size bugün bu kadar vermek diledim. Heyetlerimizin hepsi size yangınlar hakkında bilgi vermek isterler. Sevgili ana, sen bize ilim ver ve biz senin ilminle seslenelim. Siz insan olarak çok görev taşıyorsunuz. Yanan ışığı da bilin. Yağan yağmuru dinleyin ve bütünün kültü olun ki her insan sizi anlatabilsin ve insanlık ilmi bütünün kervanına kaynak olabilsin. Aha bu. Değerliler, yangınlar hakkındaki konuşmalarınızı anlatalım. Çoğunuz büyük kötülükleri önleyecek kültün ilmi K olan halifleri olarak buradasınız. Bugün dünya insanı çorba pişirecek güçtedir ama yangınları kodlayanlar bundan sonraki süreçte yanan olacaklar, bu da kesin. Eğer bugün burada yangın Seyfullah siyahlığında kelama kalem olursa yanan ilim o kul kapısında kendi yüreğinde yangın olur. Şimdi daha da önemli bir bilgi vereceğim. Tüm zamanların kültü olan insan öz görevini bilerek yaptığında yağan ışığın kaleme inişi mutlak kulluğu kodlar ve herkes kendini hak ederek dilleyebilir. Eğer yangın olacaksa yaşam, yanan ilim hepinizin kelamını yakar ve bütün kötülükler kontrol olgusundan ırak her şeyde kült olur ve kodlar kontroldan çıkar. Bütün kapılarınızı açın ve anlayın. Herkesten daha güçlü bir ilim bekliyoruz. Bugün burada dünya planetini yakmaya kalkanlar kendi yağmurlarında kendilerini yakacaklar kesindir. Ağır yük taşıtmam ama dorman tohumlamasına kodları kayda alırken has olanın hak olup diriliklere inmesini beklerim. Çürük çarık değiliz, dünyalıyız biz ama doğal dünyanın kültü olabilmek için kontrol gerekir. Çamuru yoğurun, çamurlaşın ama çamurda çerçeve koyup da kelamı kontrol dışı bırakmayın. Eğer siz bunu yapmaya kalkışırsanız kaleminiz kırılır, bu kesindir.